Bugün güzel bir doğadayız. Bu doğada kendi başımıza güzel pikniğimizi yaparken birazdan burayla ilgili çekimler yapacağım ve bazı sözler söyleyeceğim. Sözler biraz ağır olabilir. Lütfen kimse kusura bakmasın. Üzerinize bu görevler düşerse bu sözler sizlere ağır gelmez. Çünkü zaten biz bu sözleri sarf etmek zorunda kalmayız. Onun için lütfen piknik yaptığımız bölgelerde hal ve hareketlerimize, yaşam standardımıza ve yarınlara bakarak dikkat edelim.
Evet değerli dostlar. Şimdi öyle bir güzel doğadayız ki yani manzarayı görmeyince, insan burada olmayınca bazı şeylerin farkında olamaz. Manzaranın güzelliğini fark edemez. Evet. Şimdi burada genelde hayvanlar otlar. Ama onun haricinde bir de dağ hayvanları var. Yabani hayvanlar. Yani onların pislikleri maalesef toprağa karışmıyor. Mesela bizim dağa bayıra saldığımız hayvanların pislikleri, dışkıları toprağa karışıp yani gübre olarak, doğal gübre olarak toprakta verim artıyor. Fakat o yabani hayvan dediklerimizin, dağ hayvan dediklerimizin atıkları maalesef yani ne toprağa karışıyor ne bir şey. Sadece çirkinlikten başka bir şey değil. Şimdi madem böyle bir güzelliğe geliyorsunuz, böyle bir doğaya geliyorsunuz, az sonra havadan çekimi de yapacağız bu dağın. Bu dağın ne kadar güzel olduğunu sizlere havadan göstereceğiz. Şimdi biz sürekli yıllardır bu dağın içindeyiz, doğayla iç içeyiz. Bakın ben arabamda çöp poşeti taşıyorum. Arabamda çöp poşeti taşıyorum. Çöp poşetim var. Sürekli çöp poşetimi yanımda alırım. Yani çöp poşeti. Yani sizler de yanınızda zaten bu doğaya gelirken neyle geliyorsunuz? Bir kısım poşetle geliyorsunuz. Bunları kucağınızda taşımıyorsunuz. Poşetle geliyorsanız o zaman neden bu pisliğinizi bu doğaya bırakıyorsunuz? Şimdi bu bıraktığımız az önce bizim kendi yediğimiz yemek. Ne yapacağız? Güzel toplayacağız. Poşetimizi atacağız. Çöp poşetimize koyacağız.
İnsanların biraz bilinçli olması lazım. Doğa ya bizlere her şeyi vermiş ama bizler ona ne verebiliyoruz? Ona bir bakmak lazım. Bu bizim kendi çöpümüz kardeşim. Aldık ya, çok zor bir şey, bak koyduk poşete. Bitti. Yarın ben buraya geldiğimde bu şeye temiz temiz tekrar oturabileceğim. Rahatlıkla oturabileceğim. Yani yabani hayvan diyoruz ya. Yabani hayvan dediğimiz olay aslında yabani değil. Yabani hayvan dediğimiz olay aslında yabani olan bu ormanın sahibi değil. Bu ormanın sahibi zaten yabani olamaz ki. Onlar zaten bu ormanın sahibi. Onlar zaten bu ormanda yaşıyorlar. Yani buraya, bu eğlenceye gelen, piknik yapmaya gelen, bu çöpü bırakan, şişeleri kıran, yani insanların bu ormanda yabani. Onlar bu ormanın yabani hayvanı. Yani bunlarla ilgili söyleyecek fazla bir şey yok ki. Ne söylersen söyle. Yani hayvan, her yerde hayvan diyorlar ama hayvan öyle hayvan değil ya. Hayvanlık farklı bir şey. Kimse hayvanlığı farklı şeye çekmez. Hayvanlık gerçekten çok farklı bir şey. Yani pis insanlar, pis, pis. Yarın bir daha geleceğiz. Yarın buraya bir daha geleceğiz. Bu sefer konuştum. Bu sefer söyleyeceğim biraz ağır olacak ama ya hiç kimse alınmasın, gücenmesin. Gerçekten. Yarın buraya geleceksiniz. Yine böyle pisliklerini bırakacaksınız. Bıraktıktan sonra ertesi gün bir daha geldiğinizde, üzerine oturmak zorunda kalmayın ha. Üzerine oturmak zorunda kalırsınız. Bunu asla unutmayın yani. Çünkü her taraf böyle pisliklerle dolunca ya temizlemek zorunda kalacaksın ya da üzerine oturmak zorunda kalacaksın. Üzerine oturmak istemiyorsan lütfen nasıl bulduysan öyle bırak. Bu doğa bizim hepimizin, hepimize lazım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu doğaya, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın ya. Şu doğaya bakın. Şöyle bir bakın. Buradan alabildiğine, yani Gümeli'nin, Alaplı'nın dağlarına kadar görünüyor. Bakın. Zonguldak tarafına doğru çeviriyoruz. Yani Ereğli'ye bağlı noktadayız. Bakın ayıptır ya, günahtır. Yarın gerçekten yer bulamadığınızda bunların üzerine oturmak zorunda kalırsınız. İşte bir şey söyleme gerek yok. Biraz abes oluyor ama yapacak bir şey yok. Bazen de böyle olması gerekiyor. Lütfen doğaya, çevreye sahip çıkalım. Çöplerimize sahip çıkalım.
Hani bazen de merak ederler topladığınız ne yaptınız diye. Topladığımı bagaja koydum arkadaşlar. Aracın bagajına koydum. Bunları bulduğum en yakın çöp konteynerine atacağım. Yani yazık günah, üzülüyorum yani gerçekten. Bu doğa bizim. Bu doğada, bu doğanın güzelliğinde insanların dikkat etmesi gereken bir şey var. Ya burası bize her zaman lazım. Biz bugün geldik. Bugün bitmedi ki. Biz yarın yine geleceğiz buraya. Yarından sonra yine geleceğiz. Çok işimiz olacak burada. Burayı seviyorsak o zaman ne yapacağız? Burayı koruyacağız. Temizliğini yapacağız, bakımını yapacağız. Burası gerçekten çok harika bir yer. Çok harika. Birazdan havadan çekimlerle buranın güzelliğini sizlere anlatacağım, aktaracağım. Siz de bayılacaksınız. Müthiş bir doğa. Yukarıdaki görüntüyü de alacağım. Yukarıdaki görüntüden baktığınızda dürbününüz olsa Ereğli'deki fabrikayı görüyorsunuz neredeyse. Havanın güzelliğinde sabah böyle gün doğarken hava pırıl pırıl olduğunda Ereğli'deki fabrikayı görüyorsunuz neredeyse. O yüzden lütfen ayıp, ayıp. Dikkat edelim. Biraz bazı şeylere, bazı değerlere sahip çıkalım. Ayıp.
Bugün topladığımız çöpleri nihayet bırakma zamanı geldi. Evet, çöplerimizi aracımızdan aldık. Bugün topladığımız çöpleri aracımızdan aldık. Çöp konteynerine atıyoruz. Çöplerin yeri geri dönüşüm çöpleri değilse çöp konteynerinin içidir. Lütfen çöplerimize dikkat edelim.